Etti. İkinci çeyrek e, zam talebi yüzde on, üçüncü çeyrek zam talebi yüzde on beş ve dördüncü çeyrek zam talebi yüzde on. iki bin yirmi beş yılı için talep yine
Kendi evine mi alacağım? O yüz on lira. on beş lira tatlı. Bir kilo da ya kötü olmaz mı? Mal değil mi bak? Maşallah. Hocam doksan beş lira.
Yerde verebilecek. Öncelikle takvime ilişkin notları paylaşalım. Yürürlükteki yasalara göre iki yılda bir Ağustos ayının ilk
Ne kadar vereyim bana?
Kayseri Ticaret Odası tarafından iki bin yirmi üç yılı Nisan ayında Avrupa Birliği Komisyonu'na uluslararası içeriğini yenilediğimiz Kayseri pastırması için coğrafi işaret verilmesi aşamasını tamamlandı. Karar resmi gazetede yayımlanarak üç aylık bir askı süreci başladı. Bu süreç bittikten sonra inşallah Kayseri denince ilk akla gelen yöresel ürünlerimizden olan pastırmamız Avrupa Birliği coğrafi tescilini alarak koruma altına alınacak. Şehrimize ve ülkemize hayırlı olsun diyorum. Tabii bu süreç içerisinde bize destek veren, başta Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Rifat Hisarcıklıoğlu'na, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımıza ki her konuda bizim şehrimizin yöreline, yereline sahip çıkan Başkanımız Memduh Büyükkılıç'a da des- desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle bu süreç içerisinde çalışan coğrafi işaretlerden sorumlu e, personelimiz olan çalışma mesai arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Tabii artık bundan sonra pastırma denince ilk akla gelen Kayseri gelecekti. Kayseri pastırmasının Avrupa Birliği tarafından tescil olması da ulusal da ve uluslararası mecralarda bilinirliğini ve tercih edilirliğini artıracak. Bu nedenle de şehrimiz için prestij ve ekonomik anlamda da üreticiye büyük bir fayda sağlayacak diye düşünüyoruz. Zira coğrafi işaretli tescilli tüketicinin satın alma kararında da tercih sebebi oluyor. Alınan bu tescil ile Kayseri pastırmasının Avrupa Birliği ülkelerinde haksız kullanımının önüne geçilecek olup bu ülkelerde herhangi biri tarafından üretilen pastırma Kayseri pastırması adı altında satılamayacaktır. Kayseri pastırmasının Avrupa Birliği tescil etiketi işlenmiş et ürünlerinin mevzuatsal anlamda da ihracatına müsaade edilen ülkeler tarafından da yine bir güven potansiyeli olarak da kayda geçecek. Kadim şehrimizin yöresel ürünlerine korumak ve kayıt altına almak için Kayseri Ticaret Odası olarak müthiş bir çaba sarf ediyoruz. Biliyorsunuz Kayseri Ticaret Odası olarak da ülkemizde en çok coğrafi işaret tescili olan odalardan biriyiz. on dört tane tescilli ürünümüz var. Bugün içerisinde bugün baktığımız zaman iki bin yirmi dört yılı itibariyle de ülkemizde bin beş yüz yirmi beş tane tescilli ürün var. altı yüz altmış bir tane de Askı aşamasında olan ürün var. Bunların içerisinde yirmi bir tanesi Avrupa Birliği coğrafi işaretler tescili almış durumda. İnşallah yirmi ikisi de biz olacağız. Bunun içerisinde çalışmalarımız devam ediyor. Biz yerelimize sahip çıkmak, kültürümüze sahip çıkmak ve gelecek nesillere de aktarmak için bu çalışmalarımız devam ediyor. En son olarak da sucuk içi e, tescilini de aldık. O da önümüzdeki günlerde çıkacak ve bugünden de beraber on dört tane coğrafi tescilli ürünümüz olmuş oluyor. iki bin on dokuzda başladığımız Avrupa Birliği'nden tescil almak için Kayseri pastırmasına müracaat etmiştik. O günden buraya devam ediyoruz. En son iki bin yirmi ikinin dördüncü ayında baş, e, yeniden e, revize etmiştik ve son olarak da iki bin yirmi üçün dördüncü ayında bu e, eski tescillerimizi, müracaatlarımızı geri çektik. Tekrar yenileyip gönderdik ve bugün içerisinde askıya çıkmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ekonomik olarak getirisi mutlaka olacak. Burada üreticilerimiz bunu Avrupa Birliği'nde de rahatlıkla satılabilecek şekilde et üzerinde işte mevzuatsal olarak e, uygulandığı zaman ihracat olabilecek. Aynı zamanda en önemlisi şehrimizin tanıtımına da büyük bir katkı sağlayacak. Biliyorsunuz Kayseri dendiği zaman ülkemizde ve e, uluslararasında da ilk akla gelen Kayseri pastırması olmuş oluyor.